Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman psikolog Sezer Ergör. Bu videodaki konu başlığım NARSİST'İN YALAN SÖYLEDİĞİNİ GÖSTEREN üç belirti, üç işaret. Narsistik kişilik bozukluğuna sahip olan birey normal insanların e, düşünme şeklinden, normal insanların bilinçaltından, bilinç düzeyinden çok farklıdır. O nedenle de narsist çok kolay bir şekilde yalan söyleyebilir. Ve narsistin söylediği yalanı, yalan olduğunu görebilmek, inanabilmek pek çok kişi tarafından çok zordur. Çünkü narsist yalan söylediği zaman yüz mimikleri dahil, bakışları dahil bunu hiç kimse anlayamaz. Neden mi? E, çünkü narsist zaten öncesinde gerçekle sahteyi yer değiştirerek, yani ne hangisine uygunsa gerçeği twist yaparak, gerçeği çevirerek yeni bir senaryo oluşturarak beyninde yeniden yazar. Ve buna inandırır kendisini. Bunu yapar çünkü gerçekteki o hata ve yaptığı suçla, eksiklik ve kusurla karşılaşmak istemediği için bir şekilde bunu onun beyni dönüştürür ve olayın öyle değil de böyle geliştiğine inandırır. Ve size yalan söylerken narsist bakışları, mimikleri, o kadar ses tonu bile o kadar inandırıcıdır ki e, ve siz hani onun bu kesin ve net halinden e, hemen dersiniz ki aa yok adam, yani kadın o kadar bak hiç e, gözlerini kaçırmıyor, yüzü kızarmıyor, e, efendim sesi titremiyor e, gibi hani normal insanların vereceği tepkiyi ararsınız. Çünkü normal insan nasıl yapar? Bir yalan söylediği zaman e, anlarsınız, biraz gözünü kaçırır, yüzü kızarır, terlemeye başlar. E, belli olur yani bir şekilde. Ama narsistinkini anlayamazsınız arkadaşlar. Çünkü narsist dediğim gibi öncesinde kendini bir konumlar. Beyninde o hikayeyi yeniden yazar. Ve buna kendisini inandırır. Şimdi bunu bir örnek vereyim. Diyelim bir şey oldu ve siz ona e, dediniz e, işte burada burada şunu yapmışsın, e, sen şunu nasıl yaparsın gibi hani hesap soruyorsunuz ve söylüyorsunuz. Ortada bir şey var. Ve o der ki hayır ben yapmadım. Ve bunu söylerken inkara gider narsist. İlk şeyi inkardır. Hemen inkar eder. Ve bunu söylerken o kadar net, o kadar açık ve kendinden emin bir şekilde söyler ki siz kendinizden şüphelenmeye başlarsınız. Yani e, herhalde e, yani yapmamış, görmemiş, gitmemiş, etmemiş gibi hemen orada bir e, kendinizle ilgili bir şey düşünürsünüz. Ya da onun yapmadığından emin olarak hemen orada bir narsistin ilk tuzağına düşersiniz. Çünkü karşınızdaki insan normal insanların yalan söylerkenki tavırlarından uzaktır.
İnandırıcıdır ve gerçekten açık ve net bir şekilde hayır der. İnkar eder yani. İlk şeyi inkardır narsistin. Şimdi siz bu arada tabii işte ay doğru mu yanlış mı olabilir mi diye e, sorgularken kendinizi, ikinci davranış biçimi konuyu saptırma. Şöyle der. E, diyelim siz ona aa, e, dün seni işte o geçenlerde hani onun eski bir sevgilisi olsun, seni onunla görmüşler. Hani gitmiyordun, görüşmüyordun, niye bana e, yalan söylüyorsun dediniz. Hemen narsist orada e, ne yapar? Bir durur, düşünür. Sonra da yo hayır, e, inkarı hemen yapar. Yo hayır ben e, öyle bir şey yok. Nereden çıkardın? E, ben görüşmüyorum. Sana söylediğim gibi uzun zamandır ne gördüm ne görüştüm ne de gittim der. Ve bunu yine hani dediğim gibi çok emin bir şekilde hemen anında senaryoyu kafasında değiştirerek ve buna kendisini inandırarak size söyler. Siz tabii yine o dediğim bölümde e, kendinizi ay acaba e, hani yanlış mı gördüler, yanlış mı söylediler, yanlış mı duydum e, gibi o kendinizle ilgili sorgulamaya, yanılıyor olabilir miyim geçersiniz. Bu arada narsist hemen ne yapar? İkinci bölüme geçer, saptırma. Saptırma da e, hemen şunu söyler. Ya sen şimdi onu bırak da sen asıl geçen hafta e, kimin yanına gittin bakalım? Arabanı da kapının önünde görmüşler. Hani o arkadaşınla görüşmüyordun ya da hani o arkadaşınla bir daha görüşmeyecektin, söz vermiştin diyerek konuyu saptırır. Ve siz tabii ki normal insan ne yapar? Bir konu saptırılmış, size suçlayıcı bir şey gelmiş. Narsist gibi değilsiniz. Narsist hemen e, olayı inkar edip konuyu saptırıyor. Siz aynı şeyi yapmazsınız. Siz hemen size yüklenen bir şeyi, bu bizim beynimizin otomatik talimatıdır, açıklamaya başlarsınız. Savunma mekanizmanız gelir. Ya dersiniz ki hayır öyle bir şey yok, yanılıyorsun, nerede görmüşler, hiç de değil, ben şu saatte şuradaydım, hangi günde falan filan derken bir de bakmışsınız konu tamamıyla size dönmüş ve narsist de o arada gitmiş. Gitmiş yani orayı terk eder gider ya da E, konu başka bir yerlere geldiği için bakarsınız siz suçlu durumda kalmışsınızdır. Siz özür diliyor olursunuz e, vesaire. Bundan sonra üçüncü evrede artık e, şimdi inkar, saptırma ve e, projeksiyon dediğimiz olay, sizi suçlama başlar. Konuyu e, saptırdıktan sonra projeksiyonda hani siz onu suçluyorsunuz ya, özürlü kusurlu olan e, oydu ya, hemen onu alır size giydirir. Yani bu bir projeksiyondur. Der ki yani işte değil, seni orada görmüşler, senin araban oradaydı. Orada siz suçlamayı siz almış o narsist, e, siz almış olursunuz ve narsist rahatlar.
Ve siz orada debelenirken narsist gider. Orayı terk eder, susar ve bir daha da aynı konu açıldığında da ya sen hala orada mısın? Sen hala e, onu mu konuşmak istiyorsun diye kesin ve net bir şekilde üstünü kapatır. Çünkü arkadaşlar narsistlerin bilinçaltı e, onların kendileriyle yüzleşmelerine asla izin vermez. Çünkü gerçek kendilikleri yoktur. Gerçek kendilikleri olmadığı için de e, bu tür olan biten her şeyde hani onları kusurlu, eksik ve yalancı gösteren e, her türlü sorunda, her türlü konumda, her türlü şeyde çok rahat bir şekilde yalan söyleyebilme yetenekleri vardır. Bu özellikle boşanma esnasında işte avukatın yanında, hakime karşı ya da arkadaşlarınıza gidip konuşmalarında da çok işe yarar. Çünkü onların mimikleri, anlatış biçimleri o kadar çok mağduru oynar ki çünkü gerçekten buna inandırır kendisini. Yani e, sanki sizin yaptığınız şeyleri kendi yapmış gibi anlatır, yer değiştirir, karıştırır, evirir, çevirir, ortaya bambaşka bir hikaye çıkar. Ve insanlar, hani insanlara da kızmayın, arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza. Çünkü onlar da gördüklerine inanıyorlar. Çünkü onların da mekanizmalarında, anlayış tarzında yalan söyleyen kişiyi anlayabilirler. Ama karşıdaki kişi ağlıyordur, üzgündür ve gerçekten inanmıştır. İşte hatasız ve kusursuz olduğuna, bütün suçun sizde olduğuna, mağdur olduğuna. Böyle olunca da bir bakmışsınız bütün arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz hurra onun yan tarafına geçmişler. Çünkü dediğim gibi onlardaki mekanizma, o bilinçaltlarındaki kendileriyle yüzleşmekten kaçındıkları mekanizmaları vardır ve bu sizde yok. Siz neyseniz normal insanlar nasıldır? Olan biten bir şeyi, işte ne bileyim suçlanmayı, olan biten bir şeyi oturup hani bir şey geldiği zaman bir şey eksik, hatalı, kusurlu yaptığınız zaman gidersiniz o kişiyi bulursunuz, oturalım bir konuşalım dersiniz. Ya anlatayım bak aslında şöyleydi de bundan bunu bunu yaptım, şunu yüzden olmadı, o yüzden gelemedim, o yüzden gidemedim ya da tamam orada beni ya doğrusunu söyleyeyim ben gittim görüşemiyordum uzun zamandır ama sen üzülürsün diye söylemedim gibi hani böyle e, bir şeyleri söyleme gereği duyarsınız. Yani bir inkar yoktur. Çünkü kendi kendinizi kandırma yeteneğiniz yok arkadaşlar. Normal insanlarda bu var. Kendi kendinizi kandıramazsınız. Çünkü gerçek kendiliğiniz vardır ve onunla yüzleşirsiniz. Onu didik didik edersiniz, hesaplaşırsınız, edersiniz. Hani başkalarından çok siz kendinize mahvedersiniz. Ama narsistte bu yoktur. Narsist asla kendisiyle uğraşmaz. Asla kendisiyle yüzleşmez. Olan biten her şeyde o kusursuzdur ve olan biten her şeyde haklıdır. Bir şey yapıyorsa da o hikayeyi kafasında çok güzel bir şekilde değerlendirir, e, konuyu saptırır ve size bunu yansıtarak siz onunla boğuşurken ortadan kaybolur.
O yüzden arkadaşlar ilişkilerinize dikkat edin. Eğer bu üç aşamayı kullanan birileri varsa, birisi ise işte önce inkar ediyor, sonra konuyu saptırıyor, sonra da projeksiyon yapıyor. Yani önce e, reddediyor, hayır ben yapmadım, çok inandırıcı bir şekilde. Sonra da konuyu saptırıyor. Aa sen de geçenlerde şurada görmüşler, orada ne işin vardı falan gibilerinden. Konuyu saptırıyor, konuyu size getiriyor. Ondan sonra da işte orada projeksiyon yaparak aslında yalancı olan sensin. Bak ben sana bunu şey yapmamıştım, hani böyle yapacağını bilmiyordum. Bunu duymak beni çok üzdü gibi bakmışsınız. Siz ortada kalmışsınız, suçlu özür dileyen halinde oluyorsanız arkadaşlar ve sonra bu konuyu tekrar konuşmak için gittiğinizde aa sen hala orada mısın? Ben o konuyu çoktan kapattım. Sen de böyle arka arkaya durmadan şeyler çıkarıyorsun, huzurumu bozuyorsun, huzurumuzu bozuyorsun gibi davranıyorsa bilin arkadaşlar bu kişi narsisttir. Evet, bu videomun da sonuna geldim. Hoşça kalın ve güzel, keyifli günler diliyorum arkadaşlar. Bay bay.